2020'deki gibi aynı. Yani çok bulaşıcı çünkü. Çok yaygın şu anda virüs. Her yerde var. Yani çevrenizde arkadaşlarınız, komşularınız, yakınlarınız arasında illa bu virüsü taşıyan birkaç kişi var. Hepimizin var yani. Ama işte siz risk grubundaysanız kendinizi koruyacaksınız. Artık yasaklar yok, kapatmalar yok. Zorunlu maske kullanımı yok. Onun için siz kendinizi koruyacaksınız. Risk gruplarının kendini koruması gerekiyor. Yani diğer insanlarla mesafesini koruyacak, maskesini takacak sosyal alanlarda, bulunduğu ortamları havalandıracak, kapalı yerlere, havasız ortamlara girmeyecek. Bunlara dikkat edecek ve mutlaka aşılarını güncelleyecek. Hani gelseniz ve eşlik eden bir hastalığınız yoksa, bağışıklık sisteminiz sağlamsa, yeterli doz aşı olduysanız tekrar hatırlatıcı doz yaptırmayabilirsiniz. Yani ısrar etmiyorum illa hatırlatıcı dozu yaptırın diye ama risk grubundaysanız ve son aşı dozundan itibaren en az 6 aylık bir süre geçmişse hemen gidin aşınızı yaptırın. Bu aşılar yeterince koruyor mu? Elbette yani diğer varyantlara göre yeni çıkan varyantlar aşının etkisinden bir miktar kaçabiliyor. Daha zayıf aşı onlara karşı etkili gibi görünüyor. Ama aşının bir de ölçemediğimiz etkisi var. T hücreleri üzerinden de etkisi var. Onun için tümüyle etkisiz değil. Aşı yine şu andaki mevcut aşılar riskli gruplara yapılmalı. Eğer hatırlatma dozu zamanı geldiyse yapılmalı. Onun dışında da tabii bayram girdi araya biliyorsunuz. Yani bütün Türkiye'de bir ciddi trafik oldu. İnsanlar konu komşu, eş dost, hısım, akraba, yakınlar bir araya geldi, bayramlaştı, öpüştü, sarıldı, yediler, içtiler. Yani çok uygun bir bulaşma ortamı oluştu. Şimdi bayram sonrası aile boyu hastalıklar başladı. Yani etrafınızda siz de görüyorsunuzdur. Ben bunun hani önümüzdeki haftalar içinde giderek artacağını düşünüyorum. Vaka sayılarının daha da artacağını düşünüyorum. Zaten güz mevsimiyle birlikte vaka sayılarında artış beklenen bir durum. Yani sadece Covid için değil, yani grip için de, diğer solunum yolu enfeksiyonları için de biz hep biliyoruz ki Ekim ayında falan başlıyor, ta Mart'a kadar yüksek seyrediyor. Bu da öyle döngüsel bir hastalık haline aldı artık. Dikkatli olmamız lazım. Salgın bitmiş değil. Yani virüs aramızda dolaşıyor. Virüs bizi terk etmedi yani. Ama eski virüs değil. Yani hastalık yapma gücünü büyük oranda yitirmiş görünüyor. Dediğim gibi risk grubu iseniz böyle değil. Bu kadar rahat olmamalısınız.